Koza'nın Liderleri iki bin yirmi dört lansmanını dün yaptık. Bu akşam da gala gecesinde buluşuyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Bu sektörde en geniş katılımlı sunum olacak bu. İlk olarak Ümit Yaşar.
İstemezdim üzülmeni, istemezdim acı çekmeni. Haberini aldım kötüymüşsün. Beter ol.
Türkiye'nin en yakışıklı, en güzel, en hanımefendi, en beyefendi, en fedakar, en güler yüzlü, işinin en ehli, Koza Halı'nın şahane insanları. Siz benim geceme, ben de size hoş geldiniz, şerefler verdiniz canlarım benim.
Kalk gidek meyhananaya, çayhananaya, meyhananaya, baba gönlüm eğlensin. Yarın hakkın divanında, divanında, divanında doğru da söylensin.